Arkadaşlar size şu anda çok ihtiyacım var. Ee, misafirler geldi de bize. Arkadaşlar vay be, şu ekran kaydediciyi kullanmayı özlemişim. Arkadaşlar bana örs yağdırma kodunu verin ne olur ya. Yorumlara örs yağdırma kodunu verin ne olur ne olur ne olur ne olur. Arkadaşlar örs yağdırma komutunu YouTube'da arıyorum, Google'da araştırıyorum, bulamıyorum. Arkadaşlar ne olur ki siz siz bir şeyler yapın, yardım edin. Ben de örs, örs komutu şey yapayım ya. Örs komutu alayım, belki hem iyilik yapmış oluruz. Bilmeyen arkadaşlarımıza öğretiriz. Hem belki sizin adınızı da veririm. Kodu kodu bu YouTuber verdi diye ya da bu adam verdi diye. Ha, nasıl olur? Ne olur örs, örs yağdırma kodunu verin.